Denizde, göllerde ya da nehirlerde hayalet ağlar sualtı yaşamını tehdit ediyor, ekosistemi bozuyor. Genellikle petrol türevlerinden imal edilen bu ağlar su altında hayalet avcılık yapıyor. Bazı türlerin açlıktan ölmesine, boğulmasına ya da uzuvlarını kaybetmesine sebep oluyor. Türkiye'nin en uzun kıyı şeridine sahip kentleri arasında yer alan İstanbul'da hayalet ağlarla mücadele gerçekleştiriliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın projesini Balıkçılık ve Su Ürünleri Şube Müdürlüğü yürütüyor.
iki yüz e, kilometre, yani iki yüz bin metre ağa biz el koyduk. Uzatma ağıdır, işte e, misina ağı, ağırlık misina ağında ama iç sularda bu sadece. E, yaptığımız çalışmalarda bunlara el koyduk. Bunun yanında tabii yüz bin civarı belki de pinter var, kafes sistemleri var, tırıvırı var, onlar hariç.
Maltepe, Tuzla, Yeşilköy ve Adalar bölgesi en çok hayalet ağların görüldüğü noktalar. Terkos ve Büyükçekmece Gölü de yasağa rağmen avcıların hedefinde.
Göle bırakılan hayalet ağlar daha sonra geri toplanmadığı için su içerisinde uzun süre kalıyor ve bu da büyük bir çevre kirliliğine sebep oluyor.
Bunlar misine ağlar. Hem parçalanıyor, mikron anlamda e, çözülüyor zaman içerisinde. Dolayısıyla göldeki balık bunu tüketiyor. Ayrıca bu e, içme suyu havzası olduğu için bir şekilde bizim de buna e, karışmamız mümkün oluyor. Su havzası burası.
Dünya genelinde de rakamlar çarpıcı. Her yıl bin ila iki bin kilometre uzunluğunda ağ denizlere terk ediliyor.